Nazara inanır mısınız? Kötü enerjinin gözler aracılığıyla insanlara ve nesnelere zarar verebileceği inancı, yüzyıllardır birçok kültürde varlığını sürdürüyor. Nazar boncuğu, tılsımlar, dualar gerçekten koruma sağlıyor mu, yoksa her şey bilinçaltımızın bir oyunu mu? Bu kısa filmde, nazarın etkisini ve gizemini keşfedeceksiniz. Bazen sadece bir bakış yeter. Nazar gerçekten var mı? Kimi zaman sebepsiz yere kırılan eşyalar, ansızın gelen talihsizlikler ve içimize çöken o garip huzursuzluk hissi, yoksa tüm bunlar sadece bir tesadüf mü? Dünyanın dört bir yanında insanlar, kötü enerjinin gözlerden yayılabileceğine inanıyor. Nazar boncukları, tılsımlar ve dualarla korunmaya çalışıyoruz. Peki gerçekten nazarın gücü var mı, yoksa her şey bilinçaltımızın bir oyunu mu? Bu kısa filmde sadece bir bakışın nelere sebep olabileceğini göreceksiniz. Gözler bazen düşündüğünüzden daha fazlasını yapar. Nazara inanıyor musunuz? Yorumlara yazın.